Türk savunma sanayisinin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Hürjet jet eğitim uçağı ilk kez süpersonik hıza ulaşırken, Anka 3 ise beton delici bomba atışını gerçekleştirerek hedefi 12'den vurdu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından yapılan açıklamada, Hürjet'in ses hızının üzerine çıktığı belirtildi. Açıklamada, 1.01 Mach hızına ulaşan Hürjet süpersonik ses hızının üzerine çıkmayı başardı. Kıtalar arası uçuş gerçekleştirerek bayrağımızı yurt dışında dalgalandıran ve göğsümüzü kabartmaya devam eden Hürjet testlerine devam edecek denildi. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de emeği geçen herkesi kutladı. Görgün, açıklamasında, milli gururumuz Hürjet 1.01 Mach hızını aşarak süpersonik ses hızına ulaştı. TUSAŞ'taki kıymetli mühendislerimiz başta olmak üzere, bu yolda emek veren herkesi gönülden kutluyorum. Cumhuriyetimizin 101. yılında güçlü Türkiye vizyonumuz hız kesmeden yoluna devam ediyor. Daha güçlü bir geleceğe doğru durmaksızın ilerliyor, sınırları birlikte aşıyoruz dedi. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu da jet eğitim uçağımız Hürjet süpersonik ses hızına ulaşarak yeni bir aşamaya geçti. Başarıya giden yol gökyüzünde azimle çiziliyor. Emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim ifadelerine yer verdi. TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka 3 ise ilk kez beton delici bomba ile atış gerçekleştirdi. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, yaptığı açıklamada, TUSAŞ tarafından geliştirilen Anka 3'ten gerçekleşen Aselsan TOLUN atış testi başarıyla gerçekleştirildi. Konya Karapınar'da gerçekleşen bu özel anı İstanbul Teknopark'tan çevrimiçi olarak izledik. Tüm ekibi yürekten kutluyorum dedi. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu ise gökyüzünde mühendislik harikası bir başarı daha. Anka 3 Aselsan'ın milli mühimmatı Tolun ile 20.000 fitten 180 knot hızda hedefe tam isabet eden başarılı bir atış yaptı. Yüksek hassasiyet gerektiren görevle yerli ve milli gücümüzü bir kez daha kanıtlandık. Azim ve kararlılıkla teknolojimizi zirveye taşımaya devam edeceğiz dedi. Aselsan üretimi, 1 metrelik güçlendirilmiş betonu delme kabiliyetine de sahip 100 kilometre menzile sahip Tolun, GPS-INS navigasyon sistemine ilaveten arayıcı başlık sayesinde Man in the Loop kabiliyetine sahip. Diğer yandan Roketsan geliştirdiği yeni ürünlerini tanıttı. Roketsan'ın geliştirdiği Roketsan Pusu, LG-155 lazer güdümlü topçu mühimmatı ve lazer güdümlü orta menzilli tank savar füze sistemi Leontas, ilk kez Uluslararası Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda sergilenecek.
Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, konuşmasında, üzerinde taşıdığı 4 adet cirit lazer güdümlü füze ile 8 kilometreye kadar etkin koruma sağlayacak Roketsan PUS'unun yüksek manevra ve hareket kabiliyeti ile antitank savunmasında önemli bir güç çarpanı oluşturacağını söyledi. Türk Kara Kuvvetleri'nin en önemli vurucu gücü obüsler için geliştirdikleri LG-155 lazer güdümlü topçu mühimmatının ise 25 kilometreye ulaşan menzili ve 22 kilogramlık harp başlığıyla görevlere hazırlandığını anlatan Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, tank savar sistemlerimizi ise yeni özelliklerle geliştirmeye devam ediyoruz. Lazer güdümlü orta menzilli tank savar füze sistemimiz Leontas, yarı aktif lazer arayıcı başlığıyla hedeflerini tam isabetle avlamak için geliyor dedi. İkinci, Saha Expo'da çelik kubbenin vurucu gücü olacak hava savunma füzelerinden dünyaya nam salan SİHA mühimmatına, zırhları delen antitank füzelerinden milli üretim olarak menzil rekorları kıran füze sistemlerine kadar 30'un üzerinde ürünü katılımcılarla buluşturacaklarını dile getirdi. Öte yandan Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'de PKK terör örgütü ile Esad rejimi milislerine ait bölgeleri ateş altına almaya devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı tarafında yapılan açıklamada, iki terör örgütü üyesinin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde tespit ettiği iki PKK-YPG terör örgütü üyesi teröristi etkisiz hale getirdi. Aziz vatanımız için terör ve teröristle mücadeleye tüm gücümüzle devam ediyoruz denildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Fırat Kalkanı bölgesinde konuşlu üslerinden, PKK terör örgütü ile Suriye rejimi tarafından ortak yönetilen Tel Rıfat bölgesindeki Beluniye köyüne yönelik atışlar gerçekleştirildi. Türk ordusu tarafından düzenlenen atışlar sırasında Rus askeri polisleri zırhlı araçlarla devriye faaliyeti gerçekleştirdi. Diğer yandan Türk güvenlik güçlerine ait silahlı insansız hava araçları Halep'in batı kırsalında uçuş gerçekleştirirken, SİHA'lar ayrıca İdlib şehir merkezi, İdlib'in güneyindeki Mastume'de bulunan Büyük Türk Silahlı Kuvvetleri üssü ve üssün güneyinde uçuş gerçekleştirdi. Rus savaş uçakları ise Afrin, Azez, Tel Rıfat, Nubil Zehra, Mer ve Elbab kırsalında uçuş gerçekleştirdi. Suriye rejimi Genelkurmay Başkan Yardımcısı Tümgeneral Müfid Hasan ve 25. Tümen Özel Görevler Tümgeneral Komutanı Tümgeneral Salih El Abdullah Halep'in kuzey kırsalındaki cephe hatları, Tel Rıfat ve çevresindeki Suriye rejimi birliklerini denetledi. Geçtiğimiz günlerde Suriye rejiminin 25. Tümeni ve tümene bağlı birçok birlik PKK terör örgütünün kontrol ettiği Suriye rejiminin de sözü geçtiği Tel Rıfat terör yuvası bölgesine konuşlandırılmıştı.
Diğer yandan İran Devrim Muhafızlarına ait medya, İsrail'den gelen saldırılar, Hizbullah liderinin öldürülmesi gibi konuları bırakıp Türkiye'yi gündemine aldı. Haberde, teröristler, Suriye'nin ikinci büyük şehri Halep'i ele geçirerek, bu ülkenin durumunu tamamen çöküşe sürüklemeyi planlıyor. İsrail ve Amerika'nın Suriye'deki terör gruplarını yeniden faaliyete geçirme planıyla Türkiye, ülkeyi açmayı ve Suriye'nin bazı kısımlarını kendi topraklarına katmayı amaçlıyor denildi. Öte yandan Yunan medyası Türkiye Eurofighter alsa bile endişelenmeye gerek yok başlıklı haber yayımladı. Haberde, bunca yıldır Ege'de niteliksel üstünlük ve avantaj sağlayan unsur uçaktan çok insan kaynağıydı. Yunan Hava Kuvvetleri yetkilileri, Ege'deki üstünlüğün asıl kaynağının insan gücü olduğunu vurgulamakta. Ayrıca, NATO'nun Yunan pilotları en iyi pilotlar arasında gördüğü belirtilmektedir. Almanya'dan Eurofighter alımına dair şüpheler de İsrail'in Türkiye ile gergin ilişkilerinden kaynaklanmaktadır. Türkiye'nin Eurofighter alarak Meteor füzeleriyle Yunanistan'ın Rafale uçaklarına karşı denge sağlamaya çalıştığı düşünülmekte, ancak Yunanistan, bu süreçte 6 yeni Rafale uçağı daha almayı planlamaktadır. Böylece Mirage 2000 uçakları emekliye ayrıldığında hava üstünlüğü ve anti-gemi görevlerinde kullanılabilecek yeterli modern uçak envanterine sahip olmak amaçlanmaktadır denildi. Almanya Cumhurbaşkanı Scholz'ün Türkiye ziyareti sonrası Almanya'nın Türkiye'ye Eurofighter savaş uçaklarının satışına engel olmayacağı yönünde görüşler artarken, görüşmelerin kısa süre sonra bir sonuca varması bekleniyor.